İyi günler hanımlar, Balım Örgü Sepeti YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere takım kalpli kare lif modelinin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Modelimizin diğer parçalarını bir sonraki videolarımda görebilirsiniz. E, lifimiz kutu tekniğiyle olacak. Lifimin yapım aşamalarına başlamadan önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Benden gelen videolardan haberdar olmak için zil butonunu tıklayabilirsiniz. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Lifimin yapım aşamalarına başlıyorum. Öncelikle pembe ipliğimi alıyorum. Pembe ipliğimi aldım. üç tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. İlmeğimi uzatıyorum. Orta zincire üç dolgulu bir fıstık yapıyorum. Siz dilerseniz dört dolgulu da yapabilirsiniz. Topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar ilmeğimi uzattım. Tepe noktasına bir tane daha fıstık yapıyorum. Topluyorum. Tekrar bir zincir, tekrar üzerine bir tane daha fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bu şekilde üst üste toplamda sekiz tane fıstık yapıp gelelim. Üst üste toplamda sekiz tane fıstık yaptık. Modelimizi sekiz fıstık üzerine başlıyoruz. Bir tane de kenar için yapıyoruz. İlmeğimi uzattım. Hemen son yaptığım fıstığın tepesine tekrar bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan dibine değil, bir aşağıdaki yuvaya bir fıstık yapıyorum. Ve bu şekilde ikisini birden topluyorum. İlk kutucuğumuzu yapmış olduk. Devam ediyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum. Ve bu şekilde ikisini birden topluyorum. Tekrar bir zincir, ilmeğimi uzattım. Tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum. Ve ikisini birden topluyorum. Bu şekilde ikili fıstık toplayarak hemen ilk yaptığımız fıstığın tepesine kadar yapıp gelelim. Modelimizi sekiz fıstık üzerine başlamıştık. Şu an üzeri iki, dört, altı, sekiz. Yani toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane kutucuğumuz oldu. Hemen devam ediyorum. Sıramın sonunda bir zincir çekmiştim. Modelimi çeviriyorum ve bir üst sıraya geçiş yapıyorum. İlmeğimi uzattım. Hemen ilk fıstık tepesine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çektim, ilmeğimi uzattım, tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum. Ve bu şekilde ikisini birden topluyorum.
İlk kutucuğumuzu yapmış olduk bu sıramızda. Devam ediyorum. Bir zincir çektim, ilmeğimi uzattım, tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum. Ve bu şekilde ikisini birden topluyorum. Aynı uygulamayla sıramızın sonuna kadar ikili fıstık toplayarak yapıp gelelim. Sıramın sonuna kadar ikili fıstık toplayarak yaptım. Sıra sonunda bir zincir çekiyorum ve modelimi çevirip bir üst sıraya geçiş yapıyorum. Hemen ilmeğimi uzattım. İlk fıstık tepesine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çektim. Tekrar ilmeğimi uzatıyorum. Tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum. Ve bu şekilde ikisini birden topluyorum. Bir zincir çektim. Tekrar tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum. Ve ikisini birden topluyorum. Bu şekilde ikili fıstık toplayarak sıramızın sonuna kadar yapacağız. Tekrar bir üst sıraya geçip aynı uygulamayı yapacağız. Şu an üçüncü sıradayız. Toplamda beş sıra bu uygulamayla yapıp gelelim. Toplamda aynı uygulamayla bir, iki, üç, dört, beş sıramızı yaptık. Bundan sonraki aşamada modelimizin kalp şeklini oluşturacağız. Hemen modelimi alıyorum ve bu şekilde ters çeviriyorum. İlmeğimi uzattım. İlk fıstık tepesine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çektim, ilmeğimi uzattım, tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum ve ikisini birden topluyorum. Bu şekilde ikili fıstık toplayarak sıramızın bitimine bir, iki, üç, dört, beş, üç fıstık kalasıya kadar, yani toplamda beş kutucuk yapıp gelelim. Sıramızın bitimine bir, iki, üç fıstık kalasıya kadar yaptık. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş tane kutucuk yaptık. Hemen modelimi çeviriyorum. Bir üst sıraya geçiş yapıyorum. İlmeğimi uzattım. Hemen ilk fıstık tepesine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çektim. Tekrar tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum. Ve ikisini birden topluyorum. Bir zincir çektim. Tekrar tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum. Ve ikisini birden topluyorum. Bu şekilde ikili fıstık toplayarak sıramızın sonuna kadar yapacağız. Tekrar sıra sonunda bir zincir çekip modelimizi çevirip bir üst sıraya geçiş yapacağız. Bir üst sırada da aynı uygulamayı yapıp gelelim.
Bir üst sırayı da aynı uygulamayla yaptık. Toplamda bir, iki, üç sıra yaptık ve üçüncü sıramın sonunda iki zincir çektim ve ipliğimi burada kesiyorum. Bu şekilde modelimizin kalp şeklini oluşturduk. Yakından göstereyim. Bundan sonraki aşamada bu boşluğu dolduracağız. Hemen beyaz ipliğimi alıyorum. Modelimi aldım. Hemen ipliğimi kestiğim kısmın hemen bu kısımda yuvanın içerisinden tığımı geçiriyorum. Beyaz ipliğimi iki zincirle buraya sabitliyorum. İlmeğimi uzattım. Hemen bu yuvamızın içerisine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çektim. Tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum. Ve ikisini birden topluyorum. Bu kısımda da ilk kutucuğumuzu yapmış olduk. Bir zincir çekiyorum, tekrar tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum. Hemen bu kısımda bu sıradan bu sıraya geçiş yapacağız. Geçiş kısmını gösteriyorum. Hemen tepesine bir fıstık yaptık. Karşıya bir fıstık. Tekrar bu orta kısma yapmıyoruz. Ve hemen bir sonra gelen sırada ilk iki fıstık arasındaki yuvaya bir fıstık yapıyorum. Ve bu şekilde üçünü birden topluyorum. Geçiş kısımlarımız bu şekilde olacak. İlmeğimi uzattım. Tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum. Ve ikisini birden topluyorum. Tekrar bir zincir, tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum. Ve ikisini birden topluyorum. Bu şekilde sıramızın sonuna geldik. Orta kısmı saymayalım. Bu kısımda bir iki kutucuk, bu kısımda da iki kutucuğumuz oldu. Hemen modelimi çeviriyorum. Bir üst sıraya geçiş yapıyorum. İlmeğimi uzattım. İlk fıstık tepesine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çektim. Tekrar ilmeğimi uzatıyorum. Tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan Kapatmadan tekrar bu orta kısmı atlıyoruz. Bir sonraki iki fıstık arasındaki yuvaya bir fıstık yapıyorum. Ve bu şekilde üçünü birden topluyorum. Bu şekilde. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşıya, yani köşedeki yuvaya bir fıstık yapıyorum. İkisini birden toplayarak sıramı tamamlıyorum. Bir zincir çekiyorum ve bir üst sıraya geçiş yapıyorum. İlmeğimi uzattım. İlk fıstık tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan bu kısmı atlıyoruz. Bir sonraki, yani köşe kısımdaki yuvaya bir fıstık yapıyorum. Ve bu şekilde ikisini birden toplayarak bu kısmı da tamamlıyorum. İki zincir çekiyorum ve beyaz ipliğimi burada kesiyorum. Ben tekrar beyaz ipliğimle devam edeceğim. Köşe kısımda başladığım zaman bazı hanımların kafası karıştığı için ben tekrar modelimi bu şekilde çeviriyorum. Herhangi bir iki fıstık arasındaki yuvadan başlayacağım. Hemen tekrar modelimi aldım. Herhangi iki fıstık arasından tığımı bu şekilde geçiriyorum. Tekrar beyaz ipliğimi bu kısma sabitledim. İlmeğimi uzattım. Tepesine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çektim, ilmeğimi uzattım. Üzerine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum. Ve bu şekilde ikisini birden topluyorum. Bir zincir çektim, tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum. İkisini birden topluyorum. Bu şekilde ikili fıstık toplayarak köşe kısmına kadar yapalım. Köşe kısmının yapımını sizlere göstereceğim. Köşe kısmına kadar ikili fıstık toplayarak yaptım. Köşe kısmının yapımını gösteriyorum. Hemen ilmeğimi uzatıyorum. Tepedeki noktaya bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çektim. Tekrar ilmeğimi uzattım. Tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan dibine değil bir aşağıdaki yuvamızın içerisine bir fıstık yapıyorum. Ve ikisini birden toplayarak köşe kısmını bu şekilde yapmış olduk. Tüm köşelerimiz bu uygulamayla olacak. Bir zincir çektim. Tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum. Ve ikisini bir topluyorum. Bu şekilde ikili fıstık toplayarak bu köşe kısmına kadar yapalım. Tekrar köşe kısmının yapımını sizlere göstereceğim. Bir sonraki köşe kısmına kadar ikili fıstık toplayarak yaptık. Tekrar köşe kısmını gösteriyorum. İlmeğimi uzattım. Hemen bu tepe noktasındaki yuvaya bir fıstık yapıyorum. Topluyorum.
Bir zincir çektim. Tekrar üzerine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan dibine değil bir aşağıdaki yuvaya bir fıstık yapıyorum. Ve bu şekilde ikisini birden toplayarak köşe kısmını yapmış olduk. Köşe kısımlarımız hep bu uygulamayla olacak. Unutmayalım. Bir zincir çektim, devam ediyorum. İlmeğimi uzattım. Tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum. İkisini bir topluyorum. Tekrar bir zincir, tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum. İkisini bir topluyorum. Bu şekilde hemen lifimizin tüm çevresini yapalım. Bitimine iki fıstık kalasıya kadar yapalım. Bitimi beraber yapacağız. Yapıp gelelim. Lifimizin çevresinin bitimine iki fıstık kalasıya kadar yaptık. Hemen bitimini beraber yapalım. İlmeğimi uzatıyorum. Hemen bu yuvamızın içerisine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşı yuvamıza bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan ilk yaptığım fıstık tepesine bir fıstık yapıyorum. Ve bu şekilde üçünü bir toplayarak sıramızı tamamlıyoruz. Bu şekilde. Devam ediyorum. Bir zincir çektim, ilmeğimi uzattım. Hemen bu yuvamızın içerisine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çektim, tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum. İkisini bir topluyorum. Bir zincir çektim, tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum. İkisini bir topluyorum. Bu şekilde ikili fıstık toplayarak köşe kısmına kadar yapalım. Köşe kısmının yapımını sizlere göstereceğim. Köşe kısmına kadar ikili fıstık toplayarak yaptık. Hemen köşe kısmının yapımını sizlere gösteriyorum. İlmeğimi uzattım. Bu yuvamızın içerisine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çektim. Tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan dibine değil bir aşağıdaki yuvaya bir fıstık yapıyorum. Ve ikisini bir toplayarak köşemizi yapmış olduk bu şekilde. Devam ediyorum. Bir zincir çektim. Tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum. Ve ikisini bir topluyorum. Bu şekilde lifimiz devam edecek. Bir aşağıdaki olduğu sıranın aynısını bu sırada da yapıyoruz. Sıra lifimizin çevresinin bitimine tekrar iki fıstık kalasıya kadar aynı uygulamayla yapalım. Tekrar bitimini sizlere göstereceğim. Yapıp gelelim. Lifimizin çevresinin bitimine iki fıstık kalasıya kadar yaptık. Tekrar bitiş kısmını sizlere gösteriyorum.
İlmeğimi uzattım. Hemen tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan ilk yaptığım fıstık tepesine bir fıstık yapıyorum. Bu şekilde üçünü birden toplayarak sıramı tamamlıyorum. Bu şekilde. İki zincirimi çekiyorum ve beyaz ipliğimi burada kesiyorum. Hemen bir diğer rengimi alıyorum. Bu ipliğim yeşil renk ama videomda mavi olarak görünüyor. Bunu buradan belirteyim. Yeşilin farklı bir tonu. Hemen ipliğimi aldım. Hemen bu noktada ipliğimi kesmiştim, beyaz ipliğimi. Hemen bu yuvanın içerisine tığımı katıyorum. Hemen ipliğimi iki zincirle bu noktaya sabitledim. İlmeğimi uzattım. Bu yuvamızın içerisine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çektim. Tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum. İkisini bir topluyorum. Bir zincir çektim. Tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum. İkisini bir topluyorum. Bu şekilde devam edecek. Alt iki sırada yaptığımız uygulamanın aynısını bu sırada da yapacağız. Tekrar iki fıstık kalasıya üçlü fıstık toplayıp sıramızı bitireceğiz. İpliğimizi kesiyoruz. Sadece bu rengimizi bir renk yapacağız. Bir sıra yapacağız. Bir üst sırada tekrar iki sıra aynı uygulamayla beyazımızı yapalım, gelelim. Mavi sıramızdan sonra iki sırada beyaz ipliğimizle yaptık ve tekrar hemen kalbimizi yaptığımız rengimizi alıyoruz. Modelimi aldım. Herhangi bir iki fıstık arasındaki yuvadan tığımı geçiriyorum. Hemen ipliğimi buraya iki zincirle sabitliyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Bu yuvamızın içerisine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çektim. Tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan karşıya bir fıstık yapıyorum. Ve ikisini birden topluyorum. Tekrar bu sıralarda yaptığımız uygulamanın aynısını e, bu rengimizle de yapalım lifimizin çevresini. Ondan sonraki aşamada kenar oyasını göstereceğim. Yapıp gelelim.
Sıramızı tamamladık bu şekilde. Bundan sonraki aşamada kenar oyasını yapacağız. Kenar oyasına geçmeden önce arkadaşlar bu kısımlardaki uygulamalar burada yaptığımız uygulamanın aynısı olduğu için videoyu uzatmamak için göstermedim. Ee, tekrar söyleyeyim ben. Kalbimiz bittikten sonra hemen bu iki sırada ne yapmıştık? Aralarda ikili fıstık toplamıştık. Köşe kısımlarını bu uygulamayı yapmıştık. Sıra bitimini de üçlü fıstık toplayarak bitirmiştik. Bunu buradan belirteyim. Kafanız karışmasın. Hemen kenar oyasının yapımına geçiyorum. Ben tekrar bu renk ipliğimi kullanacağım. Siz dilerseniz beyaz iplikle de yapabilirsiniz. İlmeğimi uzatıyorum. Hemen bu yuvamızın içerisine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. üç zincir çekiyorum. İpimi tığımın üstüne almadan hemen fıstık dibine bu şekilde sabitliyorum. Bu şekilde bir pıtırcığımız oluştu. üç zincir çekiyorum. Sizin eğer fıstık boyutunuz uzunsa dört de çekebilirsiniz. Bir sonraki yuvaya bu şekilde sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar bu yuvamızın içerisine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. üç zincir çekiyorum. İpimi tığımın üstüne almadan fıstık dibine sabitliyorum. üç zincir çekiyorum. Bir sonraki yuvaya bu şekilde sabitleyip geçiş yapıyorum. Kenar oyamız da bu şekilde olacak. Tekrar göstereyim. Hemen yuvamızın içerisine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. üç zincir çekiyorum. Hemen fıstık dibine sabitliyorum. üç zincir çekerek bir sonraki yuvamıza bu şekilde geçiş yapıyoruz. Kenar oyamızı da bu şekilde yapacağız. Lifimizin boyut olarak yirmi kutucuk eni, yirmi kutucuk da boyu oldu. İdeal bir lif oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler. Kendinize çok çok iyi bakın.